Gel gel, tamam dur. Dur şunları kurtaralım, dur. Aferin. Dur. Ha, hadi uç bakalım. Dur dur. Öldüreceğim. Gel. Ee, kültürlü insanın hali başka. Şey koymuşlar. Hazır su almışlar. Onu kesmişler koymuşlar. Rabbim razı olsun. Şeyi görmemişlerdir. Gel. Gel. Sen neredeydin lan? Yemin ediyorum ben bunu öldü zannettiydim. Sana şükürler olsun Allah'ım. Sana şükürler olsun. Gel lan. Sen neredesin lan kaç gündür? He? Çok mutlu oldum. Çok. Gel. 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 Dur. İşte. Çıkamıyorlar değil mi? Gel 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 gel. Nerede arkadaşlarımız? Gel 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 gel. Gel. Ne oldu? Ha? Gel. <laughs> Seni gördüğüme sevindim. Ama diğerleri yok. Nereye gitmiş ki? Yazık ya. Otobüs bomboş gidiyor. Allah yardım etsin.
Gel. Gel. Şuradan gel. Gel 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 gel. Vay kuzum vay, vay kuzum vay, vay kuzum vay. Merhaba. Ne olmuş buna böyle? Gel, gel bakayım, gel. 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 Arkadaş olalım mı? Hı?
İlaç olacak, süpürecek aslında. Nasıl taşındı?
Allah Allah. Allah Allah. Onu yedirelim ondan sonra.
Ne yiyeyim oğlum? Ne yedin? Ha? Bir şey soruyorum. Ne yedin? Yedin mi?
Hı.
Allah yaptı.
Bu buraya her zaman geliyor mu?
Nadir.
Bir ilaç versem size bir hafta sonra bir daha verir misiniz?
Vereyim.
Tamam.
Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Sürekli ekmek su koyuyorum ya, bayağı bir değişik değişik.
Allah razı olsun merhametinizden. Rabbim razı olsun sizden. Allah razı olsun. Oraya ekmek de koymuş, su da koymuş. Ben size mama da versem verir misiniz buna?
Vereyim. Plaka çıkarttın mı?
Ne?
Plaka.
Bizimkiler plaka istemiyorlar.
Niye? Emin misin?
Vallahi.
Cuma. Gel. Gel bak abla bakıyormuş sana ne güzel. Ya?
Abi sen hayvanları mı besliyorsun?
Benim şu kız köpek hastası.
Öyle mi?
Kızıyorlar işte buralarda market ya, koyma diyorlar, ben de koyuyorum. Siz yiyorsunuz onlar aç mı duracak?
Olsun.
<laughs> Azıcık sinirleniyorlar da yapacak bir şey
<laughs>
Ne, ne koyma diyorlar ki?
yok. Su koyuyorum, ekmek koyuyorum, geliyor ya köpekler, kızıyorlar.
Niye?
Pisliyormuş da. Ben de koyuyorum kızdıkça onlar.
Bizim insanlarımız pis asıl var ya. Doğru mu abi?
Kesinlikle.
Yani bir insana bir